Vali Su, Hazar Uyanış Gençlik Kampı'nda öğrencilerle bir araya geldi. Diyarbakır Valisi Ali İhsan Su, Büyükşehir Belediyesi'nin tatil yapma imkanı bulunmayan çocuk ve gençlere yönelik düzenlediği ücretsiz yaz kampında öğrencilerle bir araya geldi. Büyükşehir Belediyesi'ne ait Elazığ'ın Maden ilçesi Gezin Mahallesi'nde yer alan Hazar Uyanış Gençlik Kampı'nda tatil yapma imkanı bulunmayan gençler bir hafta boyunca tatil yapıyor. Vali ve Büyükşehir Belediye Başkan Vekili Ali İhsan Su, çocukların ve gençlerin fiziksel ve sosyal gelişimlerine katkı sağlamak amacıyla düzenlediği Hazar Uyanış Gençlik Kampı'nı ziyaret etti. Yaz kampını gezen Vali Su, kamptaki çalışmalarla ilgili yetkililerden bilgi aldı. Akşam yemeğini öğrencilerle beraber yiyen Vali Su, kamp ateşi etrafında gençlerle çay içip sohbet etti. Gençlerle yakından ilgilenen Vali Su, Büyükşehir Belediyesi'nin öğrencilere yönelik çalışmalarını anlattı. Programın sonunda Vali Su, gençlerle hatıra fotoğrafı çektirdi. Vali Ali İhsan Su'ya Büyükşehir Belediyesi Genel Sekreteri Abdullah Çiftçi ile Gençlik ve Spor Hizmetleri Daire Başkanı Ömer Buğday eşlik etti. Hazar Uyanış Gençlik Kampı. Gençlik ve Spor Hizmetleri Daire Başkanlığı'na bağlı merkez ve ilçelerdeki akademi, lise ve bilgi evlerinde eğitim gören öğrencilerin katıldığı yaz kampında yaklaşık bin yüz öğrenci doğa ile iç içe kamp yapma fırsatı buldu. Kampta alanında uzman eğitmenler, çocuklara milli ve manevi değerler seminerleri, resim, el becerileri, halk oyunları, müzik, okuma, sinema, yaratıcı drama, robotik ve ritim atölyeleri aracılığıyla eğitimler veriyor. Çocukların fiziksel gelişimlerine katkı sunmak amacıyla sportif faaliyetler kapsamında her gün belirli saatlerde yüzme, futbol, basketbol, satranç, tenis ve voleybol etkinlikleri düzenleniyor. Madde ve teknoloji bağımlılığı ile mücadele konularında ise Yeşilay ve Kızılay ekipleri tarafından çocuklara eğitim verildi.